Yani sen bir şey sakladığında böyle üste çıkmaya çalışırsın. Ne yaptın? Söyle.
Kim?
Bir daha çocuklara bulaşmayacağına yemin edeceksin.
Gördün mü? Bak ne yaptığını gördün mü? Beğendin mi?
Saf.
Ne oluyor anne?
Gel Bahar.
Değil zaten.
Sahipsizler dizisi yeni bölümde neler olacak? Yeni bölümde gerilim ve duygular yine dorukta olacak. Devran, Azize ve kardeşlerini korumak için elinden gelen her şeyi yapacak. Onların başına en ufak bir şey gelmemesi için kendi hayatını bile riske atacak. Yavuz ise bu bölümde herkesi şaşırtacak. Ölmediği ortaya çıkacak ve yeniden ayağa kalkacak. Ancak bu kez intikam peşinde koşmak yerine sessiz kalmayı seçecek. Cemo'yu şikayet etmeyecek ama içindeki öfkeyi bastırması kolay olmayacak. Öte yandan Yusuf'un cesareti sayesinde Zeliha büyük bir tehlikeden kurtulacak. Bu olay, karakterler arasında yeni bir bağın doğmasına da zemin hazırlayacak. Ve Devran ile Azize'nin arasındaki güçlü bağ. Hiç kimse, hiçbir olay onların sevgisini sarsamayacak. Tüm zorluklara rağmen birbirlerinden kopmayacaklar. Daha fazla Sahipsizler dizisi analizi, yeni bölüm yorumları ve sürpriz gelişmeleri kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.